Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.
Merhaba çocuklar. Ata Yayıncılığın sizler için hazırlamış olduğu Afacan ile okuma yazma öğreniyorum derslerimize devam ediyoruz. En son O harfini öğrenmiştik. Şimdi O harfi ile ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. Fasikülün 11. sayfasındayız. Hadi bakalım birlikte bakalım ne istiyor bu çalışmada bizden. Trenin vagonları üzerinde karışık olarak verilmiş heceler var. Bu heceleri anlamlı hale getirip yerlerini değiştirip sözcükler oluşturacağız. Loki. Olur mu? Loki anlamsız. Bir de yerini değiştirip deneyelim. Ki, lo, kilo. Evet, buraya kilo yazmalıyız. Hemen kontrol edelim mi? Hadi edelim bakalım. Kilo, kilo. Şimdi buna bakalım. Niko. Niko. Bu da olmadı. Bir de yerini değiştirerek okuyalım. Ko, ni. Koni. Bu oldu işte. Kontrol edelim bakalım. Koni. Bu da tamam. Geldik buraya. Kan, o. Kan, o. Olmadı. O, kan. Evet, bir isim oluşturmuştuk. Baş harfini nasıl yazmalıyız o zaman? Büyük harfle yazmalıyız. Güzel. Okan. Aferin. Şimdi la kok. La kok. Anlamsız değil mi? O zaman yerini değiştirerek deneyelim. Kokla. Çiçeği kokla. Evet, bu oldu. Hadi bunu da yazalım buraya. Kokla. Bu da tamam. Geldik bir sonraki etkinliğe. Bu etkinliğin benzerini daha önce yapmıştık değil mi? Tavşanları havuçlara götürmüştük. Şimdi burada da karıncalar var. Karıncaları yolun üzerinden götüreceğiz ve oluşan sözcüğü buraya yazmamız gerekiyor. Bakalım. Kano. Kano. Kano oluşturduk. O zaman bu kısma kano yazmalıyız. Bakalım. Kano. Kano yazdık. Buradaki karıncaya bakalım. Hangi kelime çıkacak karşımıza? Kol. Kol çıktı. Buraya kol yazıyoruz o zaman. Kontrol edelim mi? Yazdınız mı? Güzel. Hadi bakalım. Kol. Bu da tamam. Bir alttakine bakalım. Buradaki siyah bir karınca. Ne yazmış acaba? Hadi takip edelim yolu. Ko. Na.
Konak. Konak yazıyoruz o zaman. Kontrol edelim. Doğru mu bulmuşuz? Evet, konak. Konak. Sayfayı tamamladık. Geçtik diğerine. Çok güzel bir okuma parçamız var. Bakalım, okuyalım burada. Daha sonra alttaki kısma sizin bunu yazmanız gerekiyor. Biraz daha büyütelim şöyle, rahat rahat okuyalım. Bakalım. Hazır mıyız? Birlikte okuyoruz. Başlığımız kokla. Kokla. Kokla anne, kokla. Nane, kokla. Kokla Okan, kokla. Kekik, kokla. Anne, nane, kokla. Okan, kekik, kokla. Bir kez daha. Hadi birlikte. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Kokla. Kokla anne, kokla. Nane, kokla. Kokla Okan, kokla. Kekik, kokla. Anne, nane, kokla. Okan, kekik, kokla. Tamam, okuma çalışmamızı yaptık. O zaman alttaki kısma yazma çalışması yapmanız gerekiyor. Üstte okuyun, sonra alta uygun bir şekilde yazın. Kontrol etmeniz için de biz de burada bir kontrol çalışması yapalım çocuklar. İlk olarak en üstteki kısma başlığımızı yazıyorduk değil mi? Hatta renkli kalemle yazın diye söylemiştik bunu. Başlığımız kokla. Hadi diğer sıralara da şöyle bir bakalım. Her sıraya bir cümle. Sonuna nokta koymayı unutmadınız değil mi? Cümlemiz bittikten sonra sonuna nokta koyuyoruz. Diğer sıralara da bakalım. Onları da kontrol edelim. Ve son sıramız. Bu da tamam. Kontrolünüzü mutlaka yapın çocuklar. Hadi bakalım. Okuma çalışmamız var yine. Çok güzel bir okuma çalışması. Şöyle büyütelim. Rahat rahat okuyalım bunu.
Evet, başlığımız neymiş? Okan. Okan. Ne diyor? Okan 12 kek al. Bir kez daha. Okan 12 kek al. Okan 2 kilo kekik al. Burayı da bir kez daha tekrarlıyoruz. Okan 2 kilo kekik al. Okan 10 kilo kakao al. Okan 10 kilo kakao al. Okan 12 kek al. Yine aynı sırayı tekrar ediyoruz. Okan 12 kek al. Al Okan al. Al Okan al. Kakao ile kek al. Kakao ile kek al. Çok güzel okuma çalışmamızı yaptık. Daha sonra bir kez daha siz bunu okuyun çocuklar.
Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.